Çok az kaldı, geldik sayılır kızlar. Ay heyecanlandım ya, arabayı süremiyorum. Ha geldik. Ha? Aa bir dakika, Buğra'nın burada ne işi var? Allah Allah, bu bizim erkek hayranım Buğra.
Ana bunun burada ne işi var?
Neyse gelin gelin biz eğlencemize bakalım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Arabayı şuraya çekeyim mi? Şöyle üç tarafa çeksem olur herhalde.
Ee, biz valemiz var ama oraya çekmeyin. Orası yolu kapatıyor.
Tamam.
Öncelikle giriş ücretleri... Hey kız gel buraya yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım.
Ay tamam tamam geliyorum tatlım. <laughs> Geldim.
Ee, yüz dolarlık bir giriş ücretimiz var.
Çüş, yüz dolar mı? Kız büyük hani internetten bakmıştın elli dolarda?
Ya bu adam bizi kaşıklıyor elli dolar. elli dolar yüzden indirim var yani.
Çocuk elli dolar. Normal yetişkin ve yaşlı yüz dolar maalesef.
Aferin sana kız büyük Sonic. O zaman sen vereceksin bütün hepsini. elli doları da sen vereceksin. Zaten kolları falan ben aldım. Gelirken hiç param kalmadı.
Tamam tamam sorun yok. Ben aquapark için her şeyimi vereyim.
Toplamda iki yüz elli dolarlık bir ücretiniz olacak.
Tabii buyurun şöyle vereyim. Buyurun.
Oo, valla.
Para üstünüzü de size vereyim hemen ben.
Hadi hadi çabuk çabuk. Ben de arabayı şöyle şu köşeye çekeyim.
beş dolar. Biletlerinizi vereyim sizin bir saniye.
Tamam, ben arabayı şöyle çekeyim. Hop, siz kız bebek Sonic'e verin benim biletimi şöyle. Çekilin çekilin, yazacağım size. Çuf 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 çuf.
Olmaz ama yani size vermem gerekiyor. Aralarında yetişkin olan tek sizsiniz.
Tamam, arabayı şöyle bırakayım. Heh, alayım biletleri. Çocuk bileti mi veriliyor kız bebek Sonic'e?
Şu şekilde bu sizin.
Bakayım. Tamam.
Bu kız bebek Sonic'in.
Giriş belgesi.
Bu da diğer hanımefendinin.
Giriş belgesi çocuk. Bu ne? Giriş belgesi yaşlı. <laughs> Bak sana yaşlı belgesi vermiş.
Ay ne yapıyorsun ya?
Lütfen, lütfen zorluk çıkarmayın.
Defol buradan.
Güvenliği çağıracağım.
Allah Allah. Uyuz mudur nedir ya? Şuraya eğlenmeye geldik.
Güvenliği çağıracağım.
Tamam tamam Elizabeth gel gel, güvenliği çağıracağım diyor. Şimdi Aquapark'ta eğlenir, biz bütün stresimizi atarız.
Bana çocuk belgesi vermiş. Sen kendine bak ilk önce. Yaşlı monuk.
<laughs> Hadi hadi gelin. Şöyle arabayı şu tarafa çekeyim de. Ay heh, siz binmeseniz de olur. Ben şu üç tarafa çekeceğim hemencik arabayı. Allah Allah, arabaya ne oldu? Heh, arabayı şoför koltuğuna binememişim. Şöyle şurada bıraksam olur herhalde ya. Yeter, hadi gelin. Gidelim de Aquapark'ta eğlenelim artık. Çok heyecanlıyım çok. Bu ne? Oo, oo, buz gibi jacuzzi. Vay be, çok özlemişim.
He. Bile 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 bile.
<laughs> O nasıl yüzme kız be yüksek. Gelin gelin şu taraflara bakalım. Allah Allah, Buğra niye bizimle?
Güvenliğinizi ben sağlayacağım.
Ee, tamam sorun yok, biz aslında böyleyiz. Peki kabininiz ne tarafta? Ben üstümü değişeceğim de. Burası mı kabin acaba? Yo.
Ee, şu araya gireceksiniz.
Araya mı? Ee, tamam şöyle şurada.
Evet evet burada.
Siz şu taraflara geçin de ben bir üstümü değişeyim. Hemencik şurada bikinimi giyeyim. Tamam, çok güzel oldum. Ay en sevdiğim bikinimi getirmiştim yanımda. <gasps>
Hanımefendi siz lava niye değiyorsunuz?
Ay yanıyorum. Ay imdat. Help me. Ah sıkı Oh rahatladım.
Bir daha o şekilde ilerle çıkarsan sizi dışarı atmak zorunda kalacağım.
Hayır dikkat et Elizabeth. Tamam tamam e, hiçbir şey yapmıyoruz. Biz şöyle aqua parklara gidelim. Ne taraftaydı acaba? Şu yüksek parklara çıkmak istiyoruz. Kaydıraklara çıkmak istiyoruz.
Buradan ileri gidin, ileriden yukarıya.
İleriye ileriden yukarıya. Buradan nasıl geçeceğiz ki? Bu nasıl bir aqua park ya? Kafam karıştı.
Buradan, buradan.
Nereden orası neresi? Buradan böyle yukarıya mı çıkacağız? Allah Allah. Bu nasıl bir aqua park?
Hanımefendi buraya gelir misiniz lütfen?
Adamı ben göremiyorum kız bebek. Adam nerede?
Ya ne bileyim, benim de kafam karıştı. Bu adam nereye gitti?
Buradayım, buradayım diyorum, buradayım.
Alo.
Tamam tamam geliyoruz beyefendi. Ay kafam çok karıştı. Bu nasıl bir aqua parkmış? İnternette böyle gözükmüyordu burası ya. Ne şuraları kırdım mı şöyle? Heh, gel Elizabeth, geldik geldik. Evet ne taraftandı beyefendi?
Beni takip edin.
Tamam geliyoruz. Bakayım. <gasps> Şuradaki kaydırağa bakın.
Böyle bir aquaparkımız.
Vay be, tamam çok teşekkürler.
Gördüğünüz gibi.
Biz buradan sonrasını hallederiz. Kız bebek gelin gelin. Bakalım buraya nereden çıkılıyor? Şu taraftan çıkılıyor galiba. <gasps> Yağmur başladı. Hayır ya. Bugün hani hava güzeldi.
Yok sorun yok. on dakika yağacak sonra dönecek. Birazdan dönecek yağmur.
Hmm, iyi bari. Heh, durdu. Tamam şimdi enerjim, keyfim yerine geldi. Vallahi bugün yağmur yağarsa bütün moralim bozulur. O kadar plan yaptık da geldik yani.
Gelin gelin, burada merdivenleri var çıkmak için.
Oo. Oh be, burada da havuz varmış. Ama güzelmiş burası. Geldim, geldim, geldim. Bakayım. Oo, bayağı yükseğe çıkıyor herhalde. Şöyle hop. Ay, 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 ayağım kaydı. Hep korktum, başıma geldi. Bu merdivenlerden aşağı düşerim diye. Gerçekten de başıma geldi. Şöyle ağaca yakın gideceğim. Ay korkuyorum, yere bakma Berca, yere bakma. Heh, çıktım. Burası ne? Burası mavi. İlk önce maviden mi kaysak? Ya da şu kırmızıyı merak ettim. Kırmızı yukarıdaymış. İlk önce kırmızıdan kayalım. Kırmızıya hop geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim. Geldim mi? Yok, birazcık daha varmış. Ay şöyle ayağım kaymasın. Heh, geldim. Oh, kayıyorum sonunda. Kim benimle kaymak ister?
Ben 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 kayıyorum.
<laughs> Ön önden gitti.
Ee, orası çocuklar için uygun değil yalnız.
Aa kız büyük swing, orası çocuklar için değilmiş.
Aa çok güzeldi.
Ay gidiyorum. Hop. Oo, vallahi çok iyiydi ha. Çok iyiydi yalnız ha kız büyük swing. Ay Elizabeth de geldi.
Ay çok iyiydi.
Ha Buğra da geldi. Buğra da bizimle beraber kayıyor. Yalnız biz kız kıza kaymak istiyoruz da zaten kız kıza geldik.
Evet evet.
Siz niye bizimlesiniz?
Maalesef, maalesef, maalesef. Siz, sizinle gelmem gerekiyor.
Bela mıdır nedir ya? Neyse gelin bir kere daha şu yukarıya çıkalım da bir kere daha kayalım. Koşun. Hazırsanız kayıyoruz. Arkamda Buğra var. Ay ne, ne yapıyorsun ya? Elindeki de ne öyle?
Hızlı git diye önden.
Allah Allah. Kız bebek Sonic kaydı. Tamam ben de gidiyorum. Aa, ittiriyorlar beni ya. Kız bebek Sonic çekil. Oh, az kalsın düşüyordum, ölüyordum. Ne yapıyorsunuz ya? Hepsini Buğra yapıyor. Sen yapıyorsun değil mi?
Yo hayır, ben bir şey yapmıyorum.
Aşık belalı, aşık belalı adam seni. Gidiyorum ben. Şu taraflardan kayacağım. Daha buradan kaymayacağım. Belalı mıdır nedir ya? Bakayım şu taraftaki kaydıraktan kaymaya gideceğim. Ha, bu taraftan giriş yokmuş. Gel kız bebek Sonic, yine şu kaydırağın yanındakinden kayalım bu sefer. Sarıdan değil, Yok sarıdan mı? Ha sarıdan kayalım. Gel gel, sarı çok güzelmiş. Koşun. Koşun koşun. Çok güzel bir kaydırak bulduk. Yarış yapacağız. Vay be, gerçekten de çok iyiymiş. Mor benim. <laughs> Ben aldım.
Ya neyse pembe benim olsun. Ay benim için fark etmez, ben maviyi çok seviyorum zaten.
Tamam o zaman. Ben üç iki bir diye sayacağım, sonra da başlayacağız, tamam mı?
Tamam hadi üç iki bir.
Ya dursana kız bebek Sonic, ben sayacağım dedim. Oo haksızlık ama. Durun durun hey. Senin yüzünden gittiler. Al işte. Al senin teknene. Al senin jet ski'ne.
Ya bıraksana saçımı, manyak mı ne neydin ya?
<laughs> Neyse gidelim gidelim, sürün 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 sürün. Ben yetişemem Elizabeth'e. Hop şöyle bir kaydırırım. Bak ya senin yüzünden geçemedim. Bu, bu ne oluyor? Ay ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Hop. Ay nasıl ineceğim? Benim yükseklik korkum var. Oh, ay çok korktum arkadaşlar.
Geri yukarı çıkın.
Ee, geri yukarı mı çıkalım? Nasıl yukarı çıkacağız be? Bu kadar mıymış burası? <gasps> Ay birazcık farklı yerlere gittik galiba. Heh tamam, şuradan geri oyun parkına girebiliyoruz. Süreyim şöyle şu tarafa doğru, şuradan da çıkacağım. Oh be, vallahi amma korkunçtu bu. Ben bunda bayağı bir korktum arkadaşlar. O başlangıcı çok iyiydi şurası da. Şuradan atlayınca bayağı bir korktum. Burada arkamdan gelip gelip duruyor. Belalı mıdır nedir? Şuradan şöyle koş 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 koş. Beni görmesin. Neyse görmedi herhalde. Şuradan şöyle kaçayım da korkuyorum ondan. Elizabeth, Elizabeth. Hey. Elizabeth nereye gitti? Elizabeth kayboldu. Gördün mü Buğra? Ha kız bebek Sonic.
Ha ne oldu? Ben şeyleri bağlıyorum. E, kaydırakların iplerini.
Onun elinde, onun elinde ne vardı? Bıçak vardı. Sen hayırdır?
Ne?
Evet elinde bıçak vardı Buğra.
Ne vardı? Şey e, telleri kesmek için bunları bağlayan teller var.
Amacın ne senin? Umarım öyledir. Tamam peşimizden git, biz kız kıza eğleneceğiz artık. Yeter. Yoksa aquaparktan çıkıp gideceğiz.
Ben sizin güvenliğinizim ama.
Yok yoksa biz gideceğiz aquaparktan çıkıp. Gel kız bebek Sonic, gitsin bu.
Peki.
Oh be. Heh Elizabeth sen buradaydın, bir anda yok oldun. Galiba halüsinasyonlar görmeye başladım. Şu kaydırak başımı döndürdü ya, hiç iyi gelmedi bana. Burası nereye çıkıyor? Aa, aa! Aa, gördünüz. Kız bebek Sonic gördün mü?
Gördüm, gördüm o yaptı. Hain, senin anköy. Gel bakayım sen buraya.
Evet kız bebek Sonic de gördü. Arkadaşlar Buğra peşimi bırakmıyor bu aquaparkta gerçekten. Deli ya, deli erkek hayranım. En iyisi buradan gitmek olacak. Bakayım şöyle yukarıya çıkacağım bir daha. Ha tamam bu sefer burada yok. Kaydıraktan kayacağım son kez, sonra da eve gideceğim. Havada bayağı bir kötüleşti ya. Bu niye, bu yağmur niye bugün yağıyor? Bir durmadı. Baksanıza. Neyse en iyisi eve gidelim. Gelin kızlar çıkalım artık. Burası da güzelmiş ama yapacak başka bir şey yok. Elizabeth? Allah Allah. Elizabeth yine kayboldu. Heh, kız bebek ne olursun beni bırakma. Çok korkuyorum.
<laughs> Berca abla niye korkuyorsun? Ne oldu?
Ya ne bileyim bir anda hava kötüleşiyor. Elizabeth ikidir önümden yok oluyor.
O ne o ne? O nasıl oluyor be?
Vallahi ben de hiç anlamadım. Gel gidelim artık buradan. Eve gitmek istiyorum.
Tamam tamam Berca abla, Berca abla. Ha, gel bu taraftayım.
Heh, geldim. Burada mı çıkış? Burası mı çıkış? E hani burası değil. Kız bebek Sonic yavaş git bak. Elimden tut, korkuyorum.
<laughs> Tamam tamam gel. Korkma korkma, bir şey olmaz. Gel bu taraftan çıkış.
Heh, bu taraftan galiba. Aa bak, çıkışı bulabiliriz böylece. Bu Luna Park'ın, Aqua Park'ın konumu burada işte. Navigasyon mudur? Nedir bu? <gasps> Ay galiba bozdum. Heh tamam oldu. Gidelim kız bebek Sonic, ne taraftan?
Bu taraftanmış, yanlış gidiyormuşuz. Buradan böyle, buradan da böyle.
Hmm, vallahi yanlış gidiyormuşuz. Dur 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 dur. Beni bekle. Ay, çok yoruldum. Heh, beni bekleyerek git. Buradan nereden?
Buradan, e, buradan galiba.
Ha, ben burayı hatırladım. Evet evet, buradan soldan. Tamam. Oh be, sonunda çıkıyoruz. Kız bebek Sonic var ya, az kalsın yani korkudan altıma yapıyordum.
<laughs> Korkunun altına bebekler yapar sadece.
Ne? Elizabeth nerede? <gasps> Ya. Oh Elizabeth, korktum. Erkek hayranım Buğra burada bize zarar vermeye çalışıyor galiba. Deli o deli. Gel artık gidiyoruz buradan.
Aa, Allah Allah, demin benim de peşimdeydi, anlamadım yani. Nerede o şu anda?
Susun susun, şurada arabamızı alıp bir an önce bu aquaparktan çıkalım. Gel kız bebek Sonic, atla sen de. Koşun gidiyoruz hemen. Bas gaza kız bebek Sonic, sen mi sürüyorsun ben mi süreyim? Heh, binin binin atlayın çabuk. Hadi binin de. <gasps> Nasıl? Benzinimiz mi bitmiş? Ah! Bu nasıl olabilir?
Eyvah, sonsuza kadar burada kaldık. Bu adam bela oldu bize.
Kızlar, tek bir şey söyleyeceğim. Kaçın! Canını seven kaçsın. Arkadaşlar koşun ve bu aquaparka asla gelmeyin. Gördüğünüz gibi isimsiz bir aquapark. İnternette Nev Aquapark yazıyor. Yeni açılmış aquapark. Sakın kanıp da gelmeyin. Koşun çabuk kaçın.